İhram yasakları 3 diyelim. Saçları ve tüyleri alma yasağı ve bununla ilgili cezalar. Kıymetli kardeşlerim, saç, sakal, bıyık, koltuk altı, kasık veya vücudun herhangi bir yerindeki kıl ve tüyleri tıraş etmek ya da farklı yollarla gidermek ihramlıya yasaktır ve ceza gerektirir. Bu işlemlerden herhangi birini yapmak demek, ihram yasaklarını ihlal etmek demek. Başın yahut sakalın dörtte birini ya da daha fazlasını tıraş etmek ya da kısaltmak dem gerektirir. Bundan daha azını tıraş etmek ise sadakayı fıtır gerektirir. Kime göre? İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye, Hanifi mezhebine göre. Tıraş aynı mekanda farklı bölgeleri kapsıyorsa, yani aynı bir mekanda, bir Mekke'de bir kuaföre gitti şahıs, saçını sakalını tıraş ettirdi. Bir tek dem gerekir. Fakat farklı bölgeler farklı mekanlarda tıraş edilir ise her bir bölge için ayrı ayrı dem gerekir. Yani hacı adayı, ihramlı hacı kardeşimiz Mekke'de bir berbere, kuaföre gitti, saçlarını kısalttırdı, saçlarını tıraş ettirdi. İhram yasaklarından tıraş olma, saçları, tüyleri almayla ilgili yasağı ihlal etti ve bir dem gerekti. Aynı şahıs eve gitti, duşa girdi, vücudunun farklı yerlerindeki tüyleri, kılları tıraş etti ya da evde aynanın karşısında sakalını kısalttı. Bunun için de ayrı bir dem gerekti. Yani mekanlar farklılaşınca cezaların sayısı da artıyor. Yani kuafördeki saçını kısaltmasına bir dem, evde aynanın karşısında sakalını kesmesine ayrı bir dem gerekir. İhramlı bir kimsenin ihramsız bir kimseyi tıraş etmesi sadakayı fıtır gerektirir. Kime göre? Yine İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye, Hanifi mezhebine göre. Şafii ve Hanbeli'de ihramsız birini tıraş etmek ceza gerektirmez. İmam Malik'e göre, Maliki mezhebine göre ise ihramsız birini tıraş etmek dem gerektirir. Üç farklı durum ile karşı karşıya kaldık. Bir, Hanifi mezhebine göre ihramsız birini tıraş etmek sadakayı fıtır gerektirir. Şafii ve Hanbeli'ye göre ihramsız birini tıraş etmek ceza gerektirmez. Maliki'ye göre ihramsız birini tıraş etmek dem gerektirir. Kıymetli kardeşlerim, sınavlarda, ihtisas sınavlarında zaman zaman farklı mezheplerin görüşleri sorulmakta. Onun için bu ayrıntılar işimize yarayacaktır. Kaşınırken saçtan veya sakaldan 3 tel düşer ise yarım sadakayı fıtır gerektirir. Yarım sadakayı fıtır.